Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine kolektife özel güzel bir su falı videosu hazırladım arkadaşlar. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden de evrene gönderebilirsiniz. Buraya dileğimizi yazıyoruz. Her zamanki gibi aşk hayatınızı, evlilik yazalım arkadaşlar. Bekar olanlar, evli olanlar, evlilik hayatlarınız, sağlık, dostluk, arkadaşlık arkadaşlarım, sağlık, dostluk, parasal ve iş durumlarını da ekliyorum. İş durumları arkadaşlarım. Buraya kolektif adına diye niyet alıyorum. Şöyle de sizlere göstereyim. Bir de şekerim var. Şekerimden de ısırıyorum. Enerjiniz bana dolsun. Böyle aşk dileyin. Tek bir şeye odaklanın. Şöyle bir bakalım. Ben duru görümü de hissiyatımı da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişi görünüyor arkadaşlar şu anda. Yani çok düşünceli ve üzgün bir durumda olduğu gözüküyor. Bir ay içerisinde sanki böyle size karşı çok net güzel bir hamlesi gözüküyor. Adımı var. Bir ay içerisinde arkadaşlar sanki böyle elinizde çok güzel bir fırsat geçecek ve değerlendireceksiniz. Ve size sanki böyle önemli bir karar var arkadaşlar. Önemli bir kararını açıklayacak ya da artık ucuna kadar gelmişsiniz. Düşündüğünüz, yani böyle bir türlü işin içinden çıkamadığınız bir durumda aydınlanma yaşayacaksınız. Yani aşk konusunda sanki böyle sürekli kafanızda yorduğunuz ya da böyle karanlık, olumsuz düşüncelerinizin yerini artık biraz daha böyle yeni bir sayfa alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben beyaz bir tavşan gördüm suyunuzda. Böyle tez gelecek bir haber ama arkasında para gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle bir kutuyu sürüyor. Yani böyle para yönünde, maddi yönde beklediğiniz, artık zamanının geldiği bir para var. Elinize geçecek arkadaşlar. Öncelikle bir haber. Haberin arkasından da para gözüküyor arkadaşlar. Beyaz tavşan hem sevinçtir hem de işlerinizde büyük bir yürümedir arkadaşlarım. Sevgili izleyicilerim, biraz sinirlisiniz ama asabisiniz.
Yani büyük bir sanki böyle içinizde bir tepki var, duygusal bir tepki gözüküyor arkadaşlar. Böyle sanki bir şeyin arkasından gidiyorsunuz, böyle koştuğunuz, arkasında yani uğraş verdiğiniz, emek verdiğiniz bir durum var. Esmer, toplu bir erkek gözüküyor arkadaşlar. Biraz böyle hafif sakalı var. Böyle sanki sizi biraz yormuş, uğraştırmış biri. Böyle akrep burcu olabilir, yengeç olabilir arkadaşlar. Su burcu etkisi var. Yani sizi biraz böyle uğraştırmış, arkasına çok düştüğünüzü, yani emek verdiğinizi görebiliyorum. Arada bir kaldığınız, tıkanma yaşadığınız bir dönem olarak çıktı. Ama sizin bir türlü bu kişiye karşı da güveniniz oturmamış. Yani böyle sürekli bir soru işareti gözüküyor arkadaşlar. Yani içinizden bir şeyler yapmak geliyor, evet, ama korkarak yapıyorsunuz. Çok fazla tedirginlik var. Yani böyle işler tersine gider mi? Ya da bana hak etmediğim şeyler yaşatır mı der gibisiniz. Biraz esnek olun. Yani çok fazla soru işareti bırakmayın aklınızda. Burada mucize de gözüküyor arkadaşlar. Mucizelere açık olun. Yani çok güzel bir değnek var. Sihirli bir değnek gibi çıkmış. Yani hem huzurdur hem de bir iyileşme. Yani toparlanma, o durgunluğun biteceği bir dönem olarak söz konusu olarak çıkmış arkadaşlar. Biraz iştahınız açık arkadaşlarım. İştah problemi. Yani çok böyle aşırı da yiyebilirsiniz ya da sanki bu aralar biraz fazla böyle kilo almaya meyillisiniz. İştahınız açık gibi çıkmış ama yani kendinizi biraz durdurun. Arkasında da bir yol var. Çıkacağınız çok güzel bir yol var arkadaşlarım. Yani düşündüğünüz, acaba hani gitsem mi gitmesem mi dediğiniz ama böyle topluluğa gireceksiniz. Özel bir durumda yaşanabilir bir ortam olarak gözüküyor ama yani burada karar almakta zorlanıyorsunuz ya da bu yola çıkarken biraz korkularınız oluşabilir. Ama iyi gelecek. Gerçekten böyle yorgunluğunuzu sanki atacaksınız. Ve iş alanında da bir proje ya da böyle hem bereketlisiniz hem de sanki böyle peş peşe gelecek işleriniz var. Yani bolluk enerjisini çekin arkadaşlar. Çok düşünmeyin, yok demeyin. Yani yeni yıla da giriyoruz. Hep böyle çok şükür diyerek bereketlensin, evinizden de yani bereket eksilmesin. Burada bir erkek var arkadaşlar. Bir de düşünceli çıkmış ama yani böyle istediği bir başarıyı yakalayamamış ya da sanki böyle sürekli bir yerden bir yere gözüküyor ama çıkıp belki iş değiştiren ya da ailenizden, belki erkek arkadaşınız, belki ailenizden birisi olabilir. Sanki böyle bir yere bağlanamamış, bulunduğu ortamı da sevmemiş biri arkadaşlar. Böyle U harfi var, Ü harfi, U gibi bir harf, H harfi de çıkmış isminde ya da soyadında.
Ama ona çok net bir şey gözüküyor. Biraz mükemmelci bir insan. Yani bu hayatında hep böyle düzen istemiş ama istediği ya da beklediği yere bir türlü ulaşamamış biri. Ama şans kapısı açık. Kova burcu olabilir arkadaşlar. Aslan olabilir. Yani bu kişinin özelliklerine baktığımda biraz enerjisi onu veriyor. R harfi var. Bir de I, I ya da I harfi gözüküyor arkadaşlar. Burada bereketi de çekecek. Yani onun için böyle yeni bir ortam ya da işle ilgili bir değişiklik söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlarım. Ve sanki böyle vav işareti çıktı suyunuzda arkadaşlar. Yani burada duadır, böyle vav gerçekten iyidir Kur'an'da da arkadaşlar böyle o işaret var. Sizin böyle dua alacağınızı ya da bir dileğinizin artık ucuna kadar geldiğinizi, duygularınızla sürekli böyle iniş çıkış yaşadığınız o dönemin bence biteceğini ve çok güzel bir moralle gözüküyor arkadaşlar. Burada bir el var, size uzanacak bir el var. Böyle yani bu aşk anlamında ya da teklif anlamında olabilir. Gelecek bir süreç olarak çıkmış. Büyük bir sorunu çözeceksiniz. Yani belki çoktandır çabalıyorsunuz, yapamadığınız, bir türlü böyle doğru zamanını kendinize bulamadığınız bir süreç olarak görüyorum. Ama çözeceksiniz, yani bu sorunu hallediyorsunuz artık kafanızda. Yani size engel teşkil etmeyecek gibi gözüküyor. En azından uzun bir süre çözüm aramayacaksınız. Yani rahatlayacaksınız. Bir kavuşma var arkadaşlar. Bir konuşmada netleşeceksiniz. Yani belki söz aldığınız ya da bir türlü böyle devreye sokamadığınız bir olay var burada. Ama kavuşma, yani o görüşme sağlanacak. Artık böyle yollar kesişmiş ve uğraşlarınız gözüküyor. Çok böyle uğraş vereceğiniz bir iş var arkadaşlar. Yani o kadar çabalayacaksınız ki ama böyle alnınızın akıyla çıkıyorsunuz, bir başarı elde edeceksiniz. Yani çelişkide de kalmayın. Ve çok yönlü bir dönem arkadaşlar. Bu aralar özellikle 10 gün içerisinde çok yönlü olacağınızı görüyorum. Kocaman böyle bir yukarı çıkan bir ok işareti var. Yani parlak ve yıldızınız, cazibeniz yüksek bir dönemde olacaksınız. Aşk dünyanızda renklenecek gibi gözüküyor. Ama yeniliğe de açık olun. Bakın bugünlerde karşınıza hatta yani böyle Aralık ayının sonu, Ocak ayının başı arasında arkadaşlarım böyle bir yeni bir tanışma ya da belki size açılamamış, duygularını gösterememiş birinden, böyle açık tenli, gözleri renkli biri olabilir arkadaşlar. Kumral, böyle boyca biraz daha uzun gözüküyor sizden. M ya da N harfi var isminde. Bir yerde E harfi var arkadaşlarım. Size gelecek böyle bir kısmet ya da beklediğiniz olayla alakalı bir gelişmenin sinyali gözüküyor. Haber arkasından bir sanki böyle mantığınızı devreye sokup bir güç alacaksınız. Yani güç alacaksınız ama bu size çok güzel bir yön gösterecek arkadaşlar. Yani önünüze bakacaksınız. Artık biraz daha böyle yolunuz açılmaya başlamış. Sanki böyle çift tekerli bir şey var ama arkadaşlar. Yani böyle çift teker normalde ağır gitmektir ya da böyle sanki motor kullanan biri olabilir, sporla ilgilenen biri olabilir. Yani keyfi şeylere sanki düşkün biri ya da çok ağır giden bir işinizin hızlanması anlamını taşır. Ve tepenizde böyle sanki evin içinde bir musluk var arkadaşlar. Ben bereket görüyorum. O kadar böyle huzursuz, kötü bir dönem var ki geride kalmış ama bu dönem bir perde var. Sanki artık kalkmış. Yani böyle kendinizde de artık yorulduğunuzu, yani bu şeyin döngünü bitsin. Yani yoruldum der gibi bir haliniz var ve bu kötü enerji üstünüzden kalkıp gidecek. Ama iç dünyanıza da güvenin ve kalbinizi de bozmayın arkadaşlar. Fırsatlara da açık olun. Yani çok güzel avantajlar yakalayabilirsiniz. Ve güzel bir görüşme var. Ayaküstü iki kişi var arkadaşlar. Sanki böyle o görüşme sağlanacak ama yani sizin de biraz çaba sarf edeceğinizi görebiliyorum. Artık çok da yakın bir süreç olarak çıkmış. Duygularınıza da güvenin. Hisleriniz bu aralar açık arkadaşlarım. Ben sizlere kartlarımdan da seçmek istiyorum. Hatta şuradan da enerji kartlarımdan da alayım arkadaşlarım. İnşallah güzel bir şekilde size yön gösteririm, ışık tutarım. Tarotlarımdan da seçeceğim arkadaşlar. Şöyle enerji kartlarımdan da bu ayın inşallah Aralık ayının sonuna kadar olan dönemde sizin ruh haliniz. Bakın düşündüğünüz kişi ya da olayla ilgili de burada okyanus çıktı, medcezir çıktı arkadaşlar. Yani bu sizin duygusal hayatınızda artık yolunuzun açılacağını, biraz daha hayatınıza, gidişatınıza yön vereceğinizi ve değişeceğinizi gösteriyor. Ya da değişmesini istediğiniz birisinin olacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani sürekli gel git, olay, böyle değişmesini istediğiniz biri varsa gerçekten değişecek ya da kendinizle ilgili net kararlar almaya başlayacaksınız. Bir tane daha seçelim.
Düşünceleriniz yansısın. Bakın güzel bir arınma var. Yani belki birisinin masum olduğunu düşünebilirsiniz ya da haksızlık yapılan bir mevzuda ya da bir konuda böyle kendinizi ispat edeceğinizi, önünüze bakacağınızı ve ruhunuzu da temizleyeceksiniz. En sonunda arkadaşlar esma vereceğim sizlere. Bu ay içerisinde o esmaları tamamlayın ve çekin. Çok da güzel, iyi gelir. Ayın taşı da arkadaşlar pembe kuvars. Pembe kuvars taşını bulundurun üstünüzde. Aşk enerjisini böyle şifalanacağınızı, hatta böyle tütsüleyin, üstünüzde taşıyın arkadaşlar. İyi de gelir. Şöyle bakalım yine neler varmış. Şelale var arkadaşlar. Yani berekete çağırın diyor. Parasal yönde, maddi yönde değerlenecek paralar, yatırımlar ya da bazı şeylerin böyle mesela bir konut olabilir, değerlenecek ya da değiştireceğiniz bir evle ilgili bir süreçte gündeme gelebilir. Ama çaba gösterin, tembelliğe kaçmayın diyor. Şöyle de bakalım, iki tane kart. Biri aşka, biri paraya. Ben önce maddi durumunuza çekmek istiyorum. Bakalım ne varmış şöyle maddiyatınızda bu ay içerisinde. Güzel para kartımız da geldi. Yani hem ideallerinize ulaşacaksınız hem de gerçekleri biraz daha böyle görmeye başlayacaksınız. Fazla, gereksiz, gayri ihtiyari harcamalardan kaçınacaksınız arkadaşlar. Bolluk da yanınızda, yatırımlarınız ya da küçük de olsa belki bereketlenirsiniz. Bir şeyler size yol gösterecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Kıpırtılara da açık olun. Aşk enerjiniz bakalım bu ay aşkta ne varmış şöyle. Biraz kabus görüyorsunuz ya da korkulu rüyalarınız olabilir. Belki arkadaşlar iç dünyanızda yaşadığınız güvensizlik olabilir. Geçmişte ihanet ya da belki bir yalanla yüzleşme yaşıyorsunuz. Düşündüğünüz olaylardan sıyrılın diyor. Kendinize artık yol açın. Yani hep aynı şeylere düşünerek yaşamayın. Aynı kişiler, aynı olayların üstünde durmayın dedi arkadaşlarım burada. Çıkan tarihlerime baktığımda şöyle hesapladığımda arkadaşlar 14 günlük bir süreç var. 14 gün içinde de aşk adına hem de parasal yönde bir hafifleme hissedebilirsiniz. Esmamı da söyleyeyim sizlere. Bu ayki esmam arkadaşlar en çok onu çekebilirsiniz. Sizin için de enerjiniz için de her türlü korumayı sağlar. El Muheymin arkadaşlarım. İnsanların düşüncelerini hem korur hem de böyle dilediğinizi gözetip korumak anlamını taşır. 145 kere El Muheymin esmasını çekebilirsiniz. Bir de arkadaşlar böyle parasal yönde, maddi yönde rahatlamak isteyen arkadaşlarım var. Bana çok yazıyorlar.
El Rezzak, Ya Rezzak diye çekeceksiniz. 308 defa arkadaşlar. Ya Rezzak çekerseniz suya da okuyun, üfleyin. Bereketi çağırın. Su bolluktur, artmaktır. Kendinizi de şifalandırırsınız. İnşallah yön ve ışık tutar arkadaşlar. Bakımım sizlere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.